Başka bir arkadaşımız kazinolara güvenilmez, sizi ekmeğe muhtaç ederler demiş. Arkadaşıma teşekkür ediyorum. Diğer taraftan da eğer sisteme güvenmiyorsanız veya güvenebileceğiniz bir ortam bulamıyorsanız oynamayın sevgili arkadaşım, bu kadar basit. Bakın, kazinolarda kumar oynamak zaten başlangıçta 1-0 mağlup başladığımız bir maç. Kumar adı üstünde kumardır ve birileri mutlaka kaybedecek. Evet, kaybetmek kötü bir duygu ama siz de hiç olmazsa kendinizi geliştirin, eğitin ve az kaybetmeye, hatta kazanmaya çalışın. Eğer hile yapmıyorsanız bunun başka bir yolu yok. Kumar oynamanın en garanti ve en iyi yolu kumar oynamamaktır. Eğer illa da oynayacaksanız dediklerime kulak verin. Devamlı diyorum. Kendinize limitler koyun. Şu kadar kaybedersem kalkarım. Şu kadar kazanırsam kalkarım. Şu kadar el veya çeviriş oynarım. Paranızı günlere, seanslara bölün. O seans için ayırdığınız para biterse durun. Oynamayın. Başka bir şeyler yapın. Gezin, dolaşın. Bakın benim arkadaşlarım var, Kıbrıs'a gidiyorlar. Yazın gayet güzel mevsimde. Abi 17 saat kazinodan çıkmıyorlar ya. Yanlarında mayo falan götürüyorlar. Tövbe, ne denize girdikleri var ne bir şey. Casino, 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 yemeklerini de orada yiyorlar. Sonra gidip uyuyorlar. Sonra tekrar casino. Devamlı söylüyorum, kazinolar maraton koşucularıdır. Siz ise 100 metreci olmaya çalışmalısınız. Yeteri kadar uzun oynarsanız kaybetme ihtimaliniz maalesef %100'dür. %99 değil. Bundan emin olun. Bakın sevgili dostlar, başka bir gerçek de şudur. Kazinoya giren herkes her seferinde kaybetmez. Bir düşünün, eğer kazinoya giden herkes her seferinde kaybetse kazinolar müşteri bulabilirler miydi? Hayır, bulamazlardı. Demek ki ciddi kaybedenler var ise bir sürü de kazanan insanlar var. Siz de kazananlardan olun diye sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Tek hedefim bu. Şimdi bir de kazinolar açısından bakalım duruma. Eğer bir casino her geleni soyup sovana çevirirse insanlar tekrar o kazinoya giderler mi? Gitmezler. Kazinoların kendileri kazanırken müşterileri de kendilerine çekecek veya en azından kaçırmayacak oranlarda kazançlarını ve oyunculara geri verdiklerini dengelemeleri lazım ki devamlılıkları olabilsin, değil mi? İşte sevgili dostlar, kazinolar bu hassas noktayı devamlı yakalamaya çalışırlar. Ayakta kalmaları buna bağlıdır. Yurt dışı bir yere gidiyorsunuz. Bir sürü casino var. Bu kazinolarla ilgili bu tür bilgiler kulaktan kulağa yayılır. İnsanlar kazandırma oranları düşük yerleri duyar ve o kazinolara gitmezler. Şu casino iyi veriyor diye duyulur, o kazinoya giderler.